Türkiye'nin en gözde ismi Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer çifti tabii ki gündemimizden hiçbir zaman eksik olmuyor. Gerek birbirleriyle uyumları, gerek dolu dizgin devam eden aşkları dilimizden düşmüyor. Çiftin geçtiğimiz sene kucaklarına aldıkları oğulları da büyük bir merak konusuydu. Milliyet'ten Umut Ünver'in haberine göre Tatlıtuğ çiftinin tatlı mı tatlı minik oğulları Kurt Efe ilk kez görüntülendi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer çifti herkesin imrenerek baktığı ve bir maşallah çektiği çiftler arasında başı çekiyor desek yeridir. Yaklaşık 7 yıl önce nikah masasına oturan Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer'den mutlu haberler almış ve Başak Dizer'in hamile olduğunu öğrenmiştik. Hamilelik sürecinde fotoğraflarını paylaşan Başak Dizer yine herkesi kendisine hayran bırakmıştı. Eşine bu zorlu süreçte yardım esirgemeyen Tatlıtuğ yaptığı açıklamalarla ise gündem olmuştu. Tatlıtuğ verdiği bir röportajda "Diyorlar ki erkekler çocukları doğmadan babalık hissiyatına giremezler. Başak'ın karnı gözlerimin önünde büyürken benim o hissiyata girmemem mümkün mü? Onun çekmiş olduğu sıkıntıyı kendi bedenimde hissetmeye başladım. Büyülü bir şey" ifadelerini kullanmıştı. Doğumunu büyük bir heyecanla beklediğimiz minik Tatlıtuğ geçtiğimiz sene Nisan ayında katılmıştı aramıza. Başak Dizer ve Kıvanç Tatlıtuğ ise çocuklarını gözlerden uzak büyütmeyi tercih ettiler. Bugüne kadar paylaştıkları fotoğraflarda hiçbir zaman Kurt Efe'nin yüzünü görememiştik. Tabi bu duruma aile yakınları da dahil olmuştu. Kıvanç Tatlıtuğ'un kardeşi Melisa Tatlıtuğ sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarda da yüzünü gizlemeyi ihmal etmemişti. Zaman zaman gördüğümüz bu fotoğraflar bize tekrar tekrar Kıvanç Tatlıtuğ'un babalık stilini de övdürmüştü tabi. Herkesin kime benziyor acaba diye düşündüğü Kurt Efe'nin babasına benzediğini ise babasından öğrenmiştik. Baba olduktan sonra düşünce yapısının bile değiştiğini vurgulayan Tatlıtuğ, çocuğunun kime benzediğinin sorusuna ise şu şekilde cevap vermişti. Sarışın ve renkli gözlü. Allah isteyen herkese nasip etsin. Düşünce yapısından tut, sabah kalkışlarım bile başka bir şekilde oluyor. Hele ki Başak Dizer'in paylaştığı bu fotoğraflara neredeyse kalbimizi bıraktık. Fakat yüzünü bir türlü göremediğimiz Kurt Efe hepimizi büyük bir meraka sürüklemişti desek yeridir. Tatlıtuğ çifti ise şu sıralar yaptıkları tatilden fotoğraflarını paylaşıyorlar. Merakla beklediğimiz altın saçlı Kurt Efe de böylece ilk kez görüntülenmiş oldu. Kurt Efe'nin babasına olan benzerliği de dikkatlerden kaçmadı tabii. Minik Tatlıtuğ'u görenler babasının kopyası yorumlarında bulundu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.